Kendine mülk edinmeden onu kullanması, onu bir yere vermesi, kullanması caiz değildir.
Emmi diye ama seni tezbih şey göz ne ne ama ne diye derim olamaz.
Ee, bulmuş bir şey tabi bir şurut şartlarıyla varsa. Şart ne demek? Şart şu demektir. Yani şartlar ee, bir, bir belli bir değeri olacak.
Nüş ne ama derim olamaz.
Yani insanların arayacağı bir para olacak. Bir örneğin altın, para, e, bir para, bir değerli bir şey
Altın mesela.
Ama görünüyor.
olacak ve oralarda eğer ki bulursa almasın.
Çok çok nebine bir tane dumana.
Madem ki alıyorsa onu mutlaka araştırsın. Araştırma yerleri vardır, araştırsın ve bir yıla kadar bekletsin. Ondan sonra bir yıla kadar kendine mülk edinsin. Yani eğer ki sonra bir yıldan sonra onu kullanabilir. Yine sahibi gelirse yine verebilir, vermesi gerekiyor.